Herkese merhaba edebiyat mağdurları. Bugün tekrardan birlikteyiz. Bugünkü sanatçımız Özdemir Asaf olacak. Hemen görselleri incelemeye geçiyoruz. Sol taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşına şaka yapmak isteyen birisini görüyoruz. Ve nerede saklanıyor şu anda? Bir kapı önünde saklanmış. Arkadaşının gelmesini bekliyor. Bir kapı önünde saklanmış arkadaşının gelmesini bekliyor. Ve bu kapılar nasıl kapılar arkadaşlar? Bakıyoruz. Demirden kapılar. Bu kapıların demir kapı olması bizlere Özdemir Asaf'ı hatırlatacak. Kapı arkasında saklanmış ve arkadaşına şaka yapmayı beklerken aniden beklenmedik bir durum oluşur. Ve kapı yüzüne kapanır ve de gözüne çarpar. Gözüne çarptıktan sonra anlar ki kapı hiç yumuşak değil ve der ki yumuşak değil der. Yumuşaklıklar değil der. Daha sonrasında ise bu şakacımız tamamen mağlup olur ve fikrinden cayar, bir daha şaka yapmak istemez. Ve de gözüne çarptığından dolayı gözünde dünya görünmeye başlamıştır ve arkadaşına der ki dünya gözüme kaçtı der. Daha sonrasında şuurunu kaybeden bu şakacımız etrafta gördüğü herkese nasılsın der. Ve yine şuurunu kaybettiğinden dolayı bahçeye çıkıp tüm çiçekleri yemeye başlarlar. Ve bahçe sahibi, yakışıklı olan bahçe sahibi onlara çiçekleri yemeyin der. Şimdi hızlıca baştan sona bir tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Burada kim vardı? Şakacı vardı. Bu şakacı bir kapı önünde saklanıyordu şaka yapmak için. Bir kapı önünde saklanıyordu ve bu kapı nasıl bir kapıydı? Demir kapıydı. Demir kapı olması bizlere Özdemir Asaf'ı hatırlatacaktı. Daha sonrasında beklenmedik bir durum oluşuyordu ve kapı gözüne çarpıyordu ve ne diyordu? Yumuşak değil, yumuşaklıklar değil diyordu ve gözünde dünya oluşuyordu. Dünya gözüme kaçtı demişti ve yine şuurunu kaybettiğinden dolayı etrafta gördüğü herkese nasılsın demeye başlamıştı ve yine şuurunu kaybettiğinden dolayı bahçeye çıkıp çiçekleri yemeye başlamışlardı. Yakışıklı olan bahçe sahibimiz ise çiçekleri yemeyin demişti. Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videonun kalıcı olmasını istiyorsanız şu anda izledikten sonra hemen boş bir kağıdı alıp aklınızda görselleri getirerek eserleri yazmaya başlayın. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz beğenmeyi, faydalı olmadıysa beğenmemeyi ve neden beğenmediğinizi aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Daha fazla videodan haberdar olabilmek için abone olup Facebook'tan bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.